Bunları açmayacağım.
Arkadaşlar yeni güne hoş geldiniz. Bugün böyle bir ayrı açılış yaptım. Annemgildeyiz. Orhan'ı işe bıraktık. Ondan sonra Alya'dan buraya geldik. Biz bugün burada annemgilde kalacağız. Burada yatacağız. Teyzem de geliyor Amsterdam'dan. Ondan sonra akşam Fatma teyzem de gelecekmiş mam. Aradım da.
Bu burada takabilirim. Onu taktım.
Böyle yeni girdik içeride. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Annem bize neler hazırladı. Babam bugün et yapacakmışsın baba.
Et yaparım.
Of niet.
Hı.
He.
Pasta da aldım geldim. Dün biz böyle alışverişte donut aldıydık. Onu da getirdik. Alya yiyorsan ye annem. Ondan sonra şeker getirdim çocuklara. Bisküvi getirdim size. Pasta aldım. Şöyle bir pasta. Onu da yeriz.
Evde siz hep gelin. Bak böyle misafir de iyi oluyor. Eli dolu dolu.
Şunu da Kaan'dan da belki teyzem falan içerse dedim.
He. Hı hı.
Ondan sonra Kaan'a çikolata getirdim. Bir tane toffee şey. Bu da bizim Türk marketinde satılıyor. Şöyle Türk şipsi.
Hı hı.
Mısırlı toplar. Bundan getirdim. Şu şeylerimizi getirdim.
Hı hı.
Herhalde bir şey yapacaklar herhalde, böyle bisküvi falan çocuklar yaparlarsa artık onların süslerini falan da getirdim süslesinler diye.
Yaparsak. Hı hı. Ya. Ben onlara küçük kek de yaptım. Onları da süsledim istersen.
Ha, süsleyebilirler. Ya
Safran da aldım. O, ondan da var.
şundan da var.
Ha, ondan da yaparız.
Böyle süslemek için bunları getirdiydim ben de.
Hı hı.
Çekirdek getirdim. İşte böyle arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi teyzemgili de bekliyoruz. Onlar da yolda. Biz beraber çıktık. Teyzemgilin yolu daha uzun. Onlar da bir yarım saat sonra falan gelir herhalde. Sen neler yaptın mam? Pilav yapmışsın, salata yapmışsın.
Ondan sonra etleri baban hazırladı. Bunu patatesi hazırladı.
Etleri hazırladım. Patates fırında
Elma pastası yapmış.
Hele, herhalde oldu.
Babam etleri hazırlamış.
patatesi de baban hazırladı.
Patates de mi hazırladın?
Ama burada işte ama üstü kapalı, şunu da açma.
Ha.
Ama
Sonra
Ha neyse bu
bence
pişince
he
bu
gösterirsen kızım.
tamam.
sefer tutturdum mu ne?
Ay çok güzel olmuş mam. Eline sağlık.
Bence herhalde tutturduk bu sefer.
He, çok güzel.
Yani benimkiler genelde olmuyor ya.
İşte annen senede bir kere tutturuyor işte.
<laughs> Annemin pastası işte böyle arkadaşlar. Alyoşum da burada.
Fatoş teyzen de pasta yapmış.
Ha, o niye pasta yapmış? Neyse.
Onun için ben de bir daha bir şey yapmadım dedim, çok olur.
Olsun. He. Ya iyi ki yapmamışsın.
Geliyorum. Yukarıdaki camları kapattık şimdi.
Banyonunkini kapat.
Sen ne yapıyorsun Pop?
<laughs>
Seni de özledik.
Baban da az iş yaptı ya.
He.
Şey.
Buraları boyadım bak, kaloriferleri boyadım.
He, babam da kapıları falan, kaloriferi falan boyadı burada.
Her tarafı, öbür tarafı.
Oo, vallahi iyi olmuş ha, bembeyaz.
Hı, ya. Öbür tarafları da gördün mü?
Ya.
Komple buraları hep yeniden boyadım. Bak orayı boyadım.
He, iyi yapmışsın.
Bak askılı da boyadım.
Şurayı da.
Askılı da boyadım kuzum.
Oh, iyi.
Askılı boyadım.
He, babam hep buraları yeniden boyadı.
Bak buralar komple boyandı. Baykökü oradaki dolabı da boyadım.
Şöyle.
Baykökü bu dolabı da boyadım burayı, bu kapıyı. Buranın etrafının çerçevesini.
Bayağı boyamışsın Pop.
Burayı. Hı.
Bayağı iş yapmışsın sen.
Ya ne sanıyorsun babanı?
Ekmek de almışsın.
Hı. İşte brot aldım Jumbo'dan.
Bu da bizim çantamız. Alya böyle Sky'ını da getirdi.
Getir onu da getir buraya.
Bunda pijamamız falan var.
Bunu yukarı mı çıkarsak böyle?
Neyse onu çıkartırım ben birazdan. He.
Bu arabada.
Hi Lena, hoş geldin. <laughs> Lia.
Was oluyor?
Tuvalete girdi Alya.
Gel, gel içeri gir, ayağı çıkartırız gel.
Ik heb hele kruid nooit meegenomen.
<laughs> Bu arada teyzemgil de geldi.
Ben jij weer schaatsen?
Burada torba, neyi arıyorsunuz?
Hayır.
Knöfülü mü?
Alo. Sen burada uyuyacak mı? Evet. Ben de burada uyuyacağım.
Evet.
Ben de. Bak annem de.
Evet. Ya.
Ben birini asayım.
Çıkartmayın, yerken çıkartırsınız.
O ancak seni.
Hepimizi. Akşam
Dur.
sinema night yaparız.
Anne.
Daar heb je weer goed voor elkaar.
<laughs>
Anne.
Ne?
Bir ben.
Ya.
Bir ben.
Ha.
Buralarımı hep yaptırdım bugün.
Annemin yaptığı kahve. Bize kahve yaptı. Cappuccino mu bu?
Bu tarafı göstereyim.
Ya. Will you cappuccino okay?
Mam, sen mi yaptın bunları?
Onlar
Oo, Oma.
Ya.
Niye ben yaptım diyorum ya?
Şey, dolmayı ben yaptım.
Ha, dolmayı mı?
Hı.
Hamurumuz var. Bu arada teyzemgili bekliyoruz. Fatma teyzemgili. Baba etlere başladın mı?
Yok, biraz sonra.
Ben de var.
Babam tavuk kızartıyor
Ben üç tane.
Önce tavuk
aslan.
Ha.
kızartıyorum çocuklara.
Bir. Bakayım içlerine. Bakayım yok, tamam. Şimdi sen say Lia. Tamam. Bir. Al. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Belki daha çok.
Çocuklara tavuk kızartıyorum kızım azıcık.
Babam burada özel yerinde.
Hı hı.
Burası tavuk et bölümü. <laughs>
Çocuklara az tavuk kızartıyorum.
Ya. Çocuklara böyle kanat.
Aslında sağlıklı değil de.
Fırında patates.
Vallahi gördüm ama annem de vardı bize yardım et.
Leuk hè, dat mama eruit gaat.
Ben kendim okulumdaydım.
Evet anneciğim.
Şöyle arkadaşlar bakayım bir buradan bir müzik sesi geliyor ya. Baba?
Hı. Bak nasıl pişiyor? Hollanda'nın havası böyle.
He, yalancı mangal.
Mecbur içeride yapacağım.
<laughs>
Hı.
Burada keyifler iyi mam.
Valla böyle ben de yaparım.
Vallahi.
Aa, ben de yaparım böyle Erdal.
Ya.
<laughs>
Ya.
Mühim olan yap, senden elinden alan mı var? Allah Allah. Ben de yaparım, ben de yaparım, komşu da yapar.
Hmm. Patatesler oldu mu?
Bak patateslerimi çek içeride bak, aşağıda pişiyor da.
Burada da patates.
Hı, baharatlı, sarımsaklı.
Now.
Onlar pişecek. O tavuk.
Bu da et.
O da dana.
Dana.
Her an gelebilirler bence teyzemgilde.
Öyle mi? Bir yandan yer yer diyorsun ha.
Ya. Daha bence patates de tam olmadı.
Evet. Ya pazar 10 dakika sonra olur kız.
Şimdi kızarmaya başlar piştikçe.
Ya bu işler benim işim.
Ya.
Ya.
Zaten biz sana yaptırıyor o yüzden baba. Gerçekten senin işin. Babamın çiçekleri yine böyle çok güzel çıkmaya başlıyor arkadaşlar, bakın. Ha, bu da nane herhalde. Babam nane de şey yapmış, koymuş. Bu da hortensiya herhalde. Şu neymiş? Fuşya mı ne? Güle de benziyor ya. Şu gül herhalde.
Liyoşum, Lenaşım. Aha, ben sana et veriyorum bebişim bir daha.
Oh.
Al.
Nerede?
Sana et ver.
Doydum.
Doydun mu annem? Bir daha et yemeyecek mi? Dur az bekle, patates çok güzel olmuş. Az da patates ye.
Ben yemeyeceğim.
Az bekle.
Ben patates yemem.
Ja, niks patat.
Ben patates sevmem. Ben yemeyeceğim patates.
Ben de.
Sen niye patates sevmiyorsun Lia, Lena?
Ben de değil. Bilmiyorum. Ben de yemeyeceğim patates.
Allah Allah.
Ben de değil.
Ha.
Tamam.
Patates.
Kari. Neyse az sonra gene yersiniz. Gel şöyle çık.
Yarın gene
<laughs> Lia nasıl yiyor tavuğu? <laughs>
Dur.
Yerim seni.
Bir dakika.
Bebeğim sen ne yiyorsun mu? Hadi.
o anda bu ağzıma bile sığmaz.
Dur teyze.
Ben çorbamı bitirdim.
Ha.
Ya heel goed van Lia.
Yeteceğim ben. Azıcık sıcak yapmaya çalışıyorum. Hı hı. Ay ye, tamam yeme. Yeme.
Kim koydu?
Ben ısıt istersen. Ne?
Ne yapıyorsun tam?
Yapıyorum. Bu tarafa geç. Nasıl oraya? Her tarafı kapattım bak.
He he, sen iyi yapıyorsun böyle. Güzel olmuş, yedim tavuktan.
Ne kadar?
Ya.
Gene de mangal gibi olmuyor da.
Yok, gayet olmuş, mangal gibi olmuş.
Değil mi? Hadi bayağı iyi değil mi?
Ya.
Yaptım tavukları.
Bir gün önceden, evet.
Marineri yaptım değil mi?
Ya. Babamdan tarif arkadaşlar, iyi dinleyin.
Biraz zeytinyağı, biraz kekik, biraz sarımsak tozu.
Ya.
Ondan sonra biraz da soğan rendeledim içine. Bir gün önceden azıcık böyle, çok azıcık da ayran döktüm içine ben.
Ayran mı? He.
Evet. Ondan sonra dibine kadar böyle marine yaptım.
He.
Az da tuz.
Dün aldım bunları o zaman sen ha. Dünden bu yana bekledi ya.
Dünden hazırladım böyle. En az şöyle bir 4-5 saat marineri olacak en az. Zamanınız varsa bir gün dursa daha güzel.
Ya aynen. Aslında bir gün önceden yapacaksın.
Bir gün önceden yoksa böyle lezzetli olmaz. İçine çekecek. İçine çekiyor. Bir de içine o zaman içinin suyu kaybolmuyor biliyor musun?
Hmm. Etleri, bu tavuk da eti nasıl yaptın? Aynısını mı?
Et de hemen hemen aynı. Ona da biraz soğan rendeledim. Ona sarımsak koymadım ama ete sarımsak olmuyor.
He.
Ona da onu kekik attım biraz.
Kekik.
Ondan sonra kekik attım. Azıcık şey attım. Birazcık da baharatlardan attım.
Tuz.
Şey baharatı. Azıcık karabiber attım.
Hangi baharatı?
Azıcık kimyon attım.
He.
Çok az bir şey ama. Azıcık bir de soğan rendeledim. Onu söyledim. Biraz da zeytinyağı karıştırdım. Kapattım ağzını, dinlendirdim. Şimdi onları yapacağım biraz sonra da.
Önce şimdi bu son tavuklar değil mi?
Bu son tavuklar yani.
Ya. Berkişim, hoş geldin bebeğim. Arabayı sen mi sürdün?
Nee, mama.
Niet. Kim? Annem mi? Yok artık. İnanmam.
Hadi gelin çocuklar. Oturun.
Oo, sıra etlere gelmiş. Ben geç kaldım.
Onlar da pişiyor yavaş yavaş.
Ya, güzel gözüküyor. Tam da şimdi Arda geldi.
Hı hı.
Arda sever sıcak sıcak.
Hı hı. Ya artık boyun büyüt sen de.
Ali'den
Seninle mi uğraşacağız durmadan? Geç. Bir karış boyu var.
Fatoş, herkese az slagroom salla.
Şimdi pasta süsleyecekler kızlar.
Hı. Az yanaştırayım şöyle.
En Karan.
Fatoş.
Heh.
Berkant, ga even slagroom spuiten bij de kinderen.
Karan hepsini alıyor.
Erdal herkesin şeyini az slagroom spuiten yap.
Gel, gel beyim, oturmak istiyorsan otur.
bunları yapacağız.
Berkant, canız.
Az herkes.
Yere döken oldu muydu oradan kalkacak.
Ah, eline. Hangisi bu mu?
Ya Lia döktün sen yere, gel.
<laughs>
<laughs> Yılmaz, Yılmaz.
Dökmedim, ben görüyorum.
Bundan bir şey çıkmıyor.
Ben de güzel yapıyorum anne.
Bakayım seninkine de bakacağım.
Çok güzel. Oh ya, Lena,
Benimki anne wil ik
Çok
Lia.
ook dit eten?
güzel. Ya bak tadına.
Ja.
Benim bundan.
Evet, nasıl harika olmuş. Moyor.
Ik ga ook eens eten.
Maar ik moet gewoon zeggen.
Bak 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 geldi bile.
Nasıl gidiyor kızlar?
Ben onu alabilir miyim? Anne beğendin mi?
Ya, beğendim annem.
Kari.
Çok güzel.
Kari. Hey.
Nefis gözüküyor, nefis.
Ben bunu istiyorum.
Warm is het.
Kara nasıl güzel yapmışsın bebeğim.
Heel mooi.
Teyze, en çok hangisi güzel?
Aşkım. Hepsini çok beğendim bebeğim.
Ama welke is de allermooiste?
Alle vier is heel mooi.
Welke is de allermooiste?
En alle vier. En ik denk dat ik ze alle vier ga opeten.
Ja, jij mag ze opeten vast.
Nee, ik. Nee, nee. Yoksa Alya başka yere oturur.
Gelirken bir de mes getir. Appeltaarten kesmek için.
Berkant teyze sana 100 sefer mes götür dedi.
Helemaal niet, dat
Ya Berkan, niye dinlemiyorsun?
Wow, dat is
Berkan.
Stoute.
Stoutert.
Al.
Yaramaz Berkan.
Stoute Berkan.
Al
Niet naar mij doen, dat ging jou verven.
Bir ben. Zag je al, ja?
Hey, bak şey,
Ja.
Bir de kardeş istiyor.
neler yapmışlar adamlar.
Ne yapacaksa. En akıllısı da bu diyor baba.
El var.
<laughs>
Hepsi helemaal gek.
Her şey Ali benim işlerimden her şey.
Bırakın gitmişler de.
Onu bir yapalım.
Ik ben benieuwd, Alya'nın kardeş olunca ne yapacak?
Ik ben ook benieuwd.
Yoksa saçını yola.
Arkadaşlar ben hamile değilim.
Bebek istemez diye.
Yanlış anlamayın.
Televizyonu oraya koysana şunları.
Saçını yola bebek istemez diye yoksa.
Lia, Lera siz ne yapıyorsunuz kardeşlerinize?
Ya oldu. Ya.
Mishandelen. <laughs>
Dövüyoruz.
Ha, başka?
Oo.
Saçını
Maar we zitten weer te eten, hè?
Ya pasta yiyoruz şimdi de.
<laughs>
Ama öbürü pasta değil, o yemekti. Şimdi pastaya geçtik.
Bak ya.
Maar zoveel taart diyecekler gene bize. Zijn allemaal al zo dik.
Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Biz uyandık, yattık, kalktık. Şimdi kahvaltı zamanı. Babam bize menemen hazırlıyor.
Merhaba arkadaşlar, değil mi? Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Heh, babam ışığı da açtı, iyi oldu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Sen de çekiyor mu hiç?
Bakın niye burada uyumadık, Kaan da uyumadık, ben sadece Ali'ye
Hep var.
Ya Lena yattı.
uyudum. Evet. Ben çok yedim.
Şöyle
Menemen acılı mı var arkada?
Arkadaşlar.
kahvaltımız.
Bana da koktu.
İçinde.
Acılı mı oldu diyorum baba?
Acı.
Yok yok.
Çocuk acı.
Normalde acılı yapıyorum da.
He tamam.
Aa, ama güzel.
Şeyi katarsak.
Hayır güzel.
Koyun tabaktan alın.
Ne? Al.
Şeyi kariye de ayrı tabağa koyalım.
Arkadaşlar artık burada da videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere inşallah.
Dede, ben peçete istiyor.
Videomuzu beğenin, yorum yapın, bir de abone olun.
Peçete.